Kryz-X kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugünkü İnter Napoli maçını oynayacağız. Yanımda Arman var. Hoş geldin Arman.
Hoş bulduk Alikan. Nasılsın? İyisindir. Bugün gol oldu ile bir başlayalım.
Evet.
Şu 9'u sol köşe.
Sol köşe, sol köşe yaz.
Okey, tam yerden. Şöyle bir şey.
Direkt kafasına atıyor.
Oğlum biz dün var ya arkadaşlar, şu paketi de açarız, çıkar şansımıza bak.
Oh.
Arkadaşlar dün şu oldu. Bak biz girdik maça. Tabii bu Alikan yine kaymaya başladı. 5 tane kırmızı aldı. Sahada oyuncu kalmadı. Bunun bir kalecisi var. Paris'i seçmiş bu. Bunun bir kalecisi var. Lan gol yemedi. Direkt her şey oluyor. Ben anlamadım. Neyse girelim ya. Bu ödülleri sorarız. Biz seyircileri.
Ben niye değilim?
Neyse.
Dur be.
Şimdi ileri.
Sen niye birinci okuman?
Evet arkadaşlar ben Inter'i seçiyorum arkadaşlar.
Avrupa
Inter'im. Ama eski Napoli olsaydı Victor Osimhen olacaktı.
Napoli.
Arkadaşlar gol attığım zaman çok fena bağıracağım. Çok fena.
Bağırma, ses fazla gidiyor. Geçen sefer bağırmana baktım, bir ses geliyor var ya.
O göstersene numara. Numara. Oğlum ya kalecisi sıkıntıydı değil mi bunu?
Evet.
Bizde sağ bek yok.
Lukaku kadro dışı yedekte.
Lukaku. <laughs>
Rahmani, Juan Jesus gir bakayım yerine. Bungoromi mi?
O cinci kontra.
Sol bek diyeceğim. Sak hemen alalım yerine.
Benim takımımda değişilecek bir şey yok ya.
Hemen Rasmus Højlund'da Ambribat mıdır nedir?
McTominay.
McTominay. Bir dos alalım. Daha bakıyorum ama bu kadar gibi.
Manifest.
Manifestini tıkırttırma şimdi manifestini.
Ben dinlemiyorum orada. Alikan çok dinliyor.
Ya ne dinliyor yalancı ya.
Tamam.
Manifest dinleyen erkek mi olur oğlum ya? Ben arkadaşlar aile sesi geliyor.
Hadi şimdi ciddi ciddi oynayacağım ya.
Açıkçası manifest dinleyen erkek biraz kızlara çekmiş gibi gay gibi bir şeydir.
İyi. Arkadaşlar Alikan gayliğin ne anlama geldiğini bilmiyor. Siz onu çok takmayın. Gayliğin ne anlama geldiğini Alikan bilmiyor. Yani öğretiyorum, anlamıyor inatla. Yani Uy!
Oy oy oy! Nicola Barella. Arkadaşlar bakın ben Alikan'la özellikle videolarda daha fazla gol atıyorum. Ve nedenini de bilmiyorum. Ama video dışında beni bayağı zorluyor. Neden acaba bilmiyorum.
Bu maçta zorlayacağım.
Yok, zorlayamayacağım abi. Ben bunu çözdüm bu arada. Manife. Oh, yeah boy.
Ya vur kafayı.
Vur bakayım. Vur bakayım. Ver bakayım. Ya oraya bir pas attım ya. Ver bakayım. Ver bakayım. Ben oraya bir pas attım.
Kanka öndeki tek adamın orada.
Ver bakayım. Ver bakayım. Ver bakayım. Ver bakayım şöyle. Şöyle rastgele vurdum. Uy, o kafayı indir var ya. Ne diyorsun? Ne diyorsun abi? Abi bak. Bak bana özelmiş bak. Abicim ben senden önce geri gittim var ya. Money. Fast.
Salak face mi? Abo.
Gel bakayım.
Aa.
Uy. Uy. Uy.
Vallahi sesi çıkartma oğlum ya.
Uy. Harbiden
Hadi Lukaku. Hadi Lukaku. Ben yapma ya.
gördüm orayı. Tuttun mu?
Biraz daha ilerideyken verseydin daha iyi olurdu eminim.
Gel buraya. Abi geçiyorum da yandan geliyor ya. Abi ikili defans yapma. Oğlum yapma ya.
Derinlemesine pas. Yapma ya.
Sommer!
Yeter ama ya.
Sommer oğlum hakkını yedik. Hakkını yedim önceki maçta ama. Ama harbiden önceki maçlarda çok salaklık yapmıştı ya.
Abi ya.
Var mı? Uy. Baba. Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun oğlum? Ben doğal sesler hissediyorum ya. Arkadaşlar bu arada Alikan PS4 koluyla oynuyor. Ben PS5 koluyla oynuyorum.
Allah Allah, niye acaba? Var mı da? İşte ben de taraf çok bir sıkıntı var. Ama şimdi düzelttim ben.
Benim şarj yok da hani şey taktı. Kabloyla bağlı, o yüzden biraz sıkıntı şu an.
Aa! Yapın.
Ama çek ama oraya ya.
Bu arada niye gösteri maçında karlı hava yapamıyoruz ya? Ben kendi PlayStation 5'imde yapabiliyordum. Harbi.
Şu an karlı değil mi zaten?
Hayır. Sahada karlı oluyor. Sahada çok fena karlı oluyor. Sen bir görmedin mi hiç gösterilerini?
Dikkat etmemişimdir.
Benim gösterilerini falan.
Dikkat etmemişimdir. İlla oynamışımdır. Tek sıkıntı dikkat etmemişimdir. Keşke koşudayken verseydim. Şu an çok boş yerlerde.
Lukaku. Lukaku. Ya. Hakan Çalhanoğlu'nu ben hiç göremedim bu maç. Ya da ben mi dikkat edemiyorum bilmiyorum.
Abi ne yapıyorsun? Derinlemesine pası kabul et. Ama çok güzel. Lan! Benim hatamdan gol yiyordum. Az kalsın kendi hatamdan dolayı gol yiyecektim. Yedim.
Oğlum! Ya!
Milikenovic Sevic yapar. İyiymiş hamle yapmamış ya. Hadi. Yapma.
Oğlum ya bu ne? Bu ne? Bu ne?
Oğlum bağırma lan öyle.
<coughs>
Kulakla ses gidiyor. Yani mikrofona. Şu an biraz yüksekte ayak. Ondan dolayı az kalsın kaptıracak. Kaptırdım. Abi. Biraz. Biraz kale uzak kal. Kaleye yakın olsaydı belki yapabilirdim. Hadi derinlemesi güzel pas şu an.
Ya dudak uçuklatan ne ya? Oğlum şu akıllı yardımı kapat ya.
Ya küçük küçük o pası nasıl kapatıyoruz bilmiyorum akıllı yerden.
Ci sarà un minuto di recupero.
Geçen maç seninle baktık ama oyun dışı da bakacağız. Ama var ya.
Lan ne? Ne yaptım ya?
Ne söylüyorsun? Daha ne olsun? Böyle bir de gelmiş dansını yapıyor ya. Kadın mıdır nedir? Manifestine erkek midir ya? Ki. Hadi. Ya çok kötü paslar veriyorum abi.
L'affluenza di quest'oggi è di 81.007 spettatori.
<coughs> Ama var ya. Senden var ya.
Ama var ya yuh. Ama var ya şimdi mi koşmayı bırakıyorsun sen de ya? Sarı kart. Ne? Of. Uzaklaştır şunu. İkili baskı, ikili baskı. Hadi böyle. Son dakikalarda bir. Şu an. Zamanında çekse var ya, zamanında çekse. Yani ben vermişim açıyı. Vurmasını bekliyorum, vurmuyor. Adam hala böyle giderek bekliyor. Enayiye bak. Neyse. Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok çok seviyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.